Dostlar merhaba. Bugün 19 Aralık 2022 günlerden pazartesi ve an itibariyle saat 22.40. Bu bölüm kaydını günün son saatlerinde çalışma odamda alıyorum. Başlıktan da göreceğiniz üzere bu bölümde füzyon enerjisi ve füzyon teknolojisinden bahsedeceğim. Geçen haftalarda bu alanla alakalı, bu konuyla alakalı çok önemli gelişmeler oldu. Bunları dilim döndüğünce anlatacağım. Özellikle füzyon enerjisinin sınırsız ve temiz enerji olarak adlandırılır. İnsanlık için nasıl bir fırsat yarattığını, ne tür kapılar açabileceğini ifade etmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, enerji dedik. Dünya üzerinde yaklaşık 8 milyar insan yaşıyor ve bu insan nüfusunun yaklaşık 1.2 milyarı, yani yaklaşık 8'de biri elektrik enerjisi olmadan hayatlarına devam ediyor. Bu tabii çok dramatik bir şey. Yaşadığım bölgede bazen planlı, bazen plansız elektrik kesintileri oluyor. Bunlar bazen 10-15 dakika, bazen birkaç saat sürüyor ve benim hayatım felç oluyor. Artık enerji, elektrik enerjisi bizim için hava kadar, su kadar önemli ve tabii bir şey. Dolayısıyla enerjiye ulaşmak insanlık için çok mühim ve işte maalesef işte OECD ve Dünya Bankası gibi kuruluşların yayınladığı raporlarda da şunu görüyoruz. Özellikle son dönemde işte enerji maliyetlerinin artması, enerji üretim süreçlerinde hem işte petrol kaynaklarının tükenmesi, hem enerji üretiminin zorlaşması, bir takım dünya üzerinde yaşanan krizler maalesef enerjiyi pahalı hale getirdi ki bunu işte evimize gelen elektrik ve doğalgaz faturalarında görüyoruz. OECD ve Dünya Bankası yayınladığı raporda eğer böyle giderse insanlık yeni enerji üretebilecek teknolojiler geliştiremezse 2030'larda, 2040'larda bu 1.2 milyar, yani enerjiye ulaşamayan dünya nüfusunun 2 milyara yaklaşacağını öngörüyor. Bu tabii çok korkunç ve çok dramatik. İşte bu noktada füzyon enerjisi belki de insanlığın aradığı ilaç olabilir.
Konuşmamın başında da bahsettiğim gibi füzyon temiz bir enerji ve bir kez çalıştırırsanız, çalıştırabilirseniz, bunun nasıl olduğunu da izah etmeye çalışacağım bu bölümde, sınırsız bir enerji kaynağınız oluyor ve belki de insanlığın hani bunu gerçekleştirebilirse yeni bir çağa gireceğini ben düşünenlerdenim. Şimdi biraz bunu anlatmaya, bunun detayına inmeye çalışacağım. Füzyon 21. yüzyılın en etkileyici buluşlarından biri olarak adlandırılıyor ki aslında yeni bir teknoloji de değil. 1940'lardan beri bilim insanları füzyona kafa yoruyor. Yani füzyon enerjisine kafa yoruyor. En nihayetinde füzyonda bir işte yani şu an halihazırda dünyada çalışmakta olan nükleer santraller gibi işte atomları atomlarla oynayarak elde ettiğimiz bir enerji. Normalde dünya üzerinde çalışan nükleer santrallerde atomlar parçalarına ayırarak, daha küçük parçalara ayrılarak, yani ayrıştırılarak bu ayrışma sürecinde ortaya çıkan enerji, o ısı enerjisi işte suyu ısıtarak o su işte buhara dönüşüyor. Buhar türbinleri döndürüyor ve elektrik enerjisine dönüşüyor. Halihazırda nükleer santraller, yani dünya üzerinde kurulu olan nükleer santraller bu şekilde çalışıyor ve buna nükleer fisyon, yani füzyon değil fisyon deniyor. Bu işte biz ama tabii bu nükleer santrallerin en büyük handikabı ortaya bir atık çıkıyor ve bu atığın yüzyıllarca korunaklı bir ortamda saklanması gerekiyor. Çünkü o atık yani o radyoaktif yapısını uzun bir süre koruyor. Dolayısıyla böyle bir handikabı var. Yani hem çok daha füzyona göre daha az enerji üretiyorsunuz hem de bir atık problemi var. Füzyon işte bu noktada öne çıkıyor. Aslında füzyon için güneşin simüle edilmiş hali derler. Kontrollü bir güneş yaratmak derler. Çünkü en nihayetinde güneş nasıl çalışıyorsa füzyon dediğimiz şey aslında bunun tam olarak isimsel karşılığı. Yani güneşte hidrojen atomları yüksek sıcaklık ve basınçta bir araya gelerek birleşiyor. İki atom birleşiyor ve helyuma dönüşüyor ve bu dönüşüm sırasında ortama müthiş derecede yüksek bir enerji, bir ısı enerjisi çıkıyor. Ve biz bu ısı enerjisi sayesinde dünya üzerinde canlılığımızı devam ettiriyoruz. İşte füzyon teknolojisi de bunu dünya üzerinde simüle edebileceğimiz üzerine kafa yoruyor. Yani biz o güneşte gerçekleşen tepkimeyi dünya koşullarında kontrollü bir alanda yapabilir miyiz? Buna kafa yoruyor. Ve dediğim gibi 40'lardan beridir, 1940'lardan beridir dünya üzerinde bu çalışmalar yapılıyor. İşte şu an Amerika'da az önce de bahsettiğim gibi çok mühim bir çalışma yapıldı. Ama Avrupa Birliği'nin de işte bir nükleer füzyon projesi var. Keza Çin'in böyle bir projesi var. Ve Japonya'nın var son olarak. Ve bunların bu ülkelerdeki çalışmalarda ara ara basına da yansıyor. İşte şu kadar süre nükleer füzyon santralini çalıştırabildik. İşte burada bu yani nükleer o füzyon santralini çalıştırabilmek bile büyük bir başarı. Çünkü çalıştırabilmeniz için yüksek sıcaklık ve basınca ihtiyacınız var. Yani bu yüksek sıcaklık güneşin sıcaklığı. Dolayısıyla bunu elde edebilmek hiç de kolay bir şey değil dünya üzerinde, dünyadaki şartlarda. İşte bunu yapabilmek için de bir takım yöntemler var. İşte bir tokamak dediğimiz reaktörler var ki burada mıknatısları kullanarak, manyetik mıknatısların oluşturduğu manyetik alanı kullanarak yüksek basınç ve sıcaklıkta hidrojen atomlarının birleştirilmesi, bir araya birleştirilerek helyuma dönüştürülmesi yatıyor. Bir de lazer teknolojisi var. Lazer teknolojisinde de yine işte o manyetik alan mıknatıs yerine lazer ışınları tek bir noktaya odaklanarak o noktada da nükleer yani reaktör var. Bu nükleer reaktör dediğimiz işte hidrojen atomlarının yer aldığı bir kap oluyor ki mesela Amerika'daki çalışmada bu bir pirinç tanesi boyutunda, yani o kadar küçük bir kontrollü ortamın içerisinde hidrojen atomları var ve oraya yaklaşık 60 farklı lazer ışını kullanılarak ısıtılıyor ve bir müddet sonra ısı beraberinde yarattığı basınçla birlikte hidrojen atomlarını birleştirerek helyuma dönüştürüyor. Burada Amerika'daki yapılan işte bu Lawrence Livermore Laboratuvarı, burada yapılan çalışmanın diğer çalışmalardan en önemli farkı ilk kez, tarihte ilk kez bir füzyon reaksiyonunda sisteme verilen enerjiden daha fazla enerji elde edildi. Yani işte o lazerlerle o yüksek sıcaklık elde edebilmek için veya o tokamak reaktöründe manyetik alanı oluşturabilmek için harcanan enerji ile birlikte elde edilen enerji genelde daha düşük oluyordu. Veya çok uzun süre çalıştırılamıyordu. Çünkü işte o enerjiyi yani o sıcaklığı oluşturabilmek için de çok yüksek bir enerjiye ihtiyacınız var. Dolayısıyla yani hala emekleme aşamasındayız diyebilirim aslında. Ancak Amerika'da işte 5 Aralık'ta yapılan bu çalışmayla birlikte insanlık ilk kez bir füzyon santralinde verdiği enerjiden daha fazlasını aldı. Bu da yaklaşık olarak işte 2 birim enerji verip 3,5 birim enerji almak gibi bir şey. Aslında çok küçük bir oran. Ama tabii sembolik olsa da çok önemli bir gelişme. Çünkü ilk kez bu gerçekleşiyor. Dolayısıyla da hani biz eğer bu barajı açtıysak da bunun devamının ben geleceğini düşünüyorum. Ve gerçekten enerjinin, yani sınırsız ve temiz enerjiye ulaşmak insanlık için bence yeni bir çağ açacak. Çünkü dünya üzerinde şu an yaşanan savaşlardan tutun ekonomik buhrana veya işte bu işte mülteci sorunu, göç krizi gibi sorunların temelinde aslında enerji var. Maalesef enerji üretmek hiç de kolay bir iş değil. Ülkelerin en büyük kalemi, maliyet kalemi ki bizim gibi petrol zengini olmayan ülkelerde enerji oluyor. Çünkü bunu dışarıdan ithal ediyorsunuz. Ve maalesef halihazırdaki teknolojiler ile işte elde ettiğimiz enerji elde ederken çevreyi de mahvediyoruz. Ciddi bir sera gazı üretiyoruz çünkü bu süreç sonunda. Dolayısıyla da dünyamızı yaşanmaz bir hale getirdik ki işte iklim krizi diyoruz buna, artık küresel ısınmayı da geçtik. Bu bir kriz, insanlık krizine dönüşecek belki de. Bence bu son tren. Yani artık füzyon noktasında da elimizi çabuk tutmazsak hem bu enerji darboğazı giderek artacak hem de dünyanın dengesini, bozmuş olduğumuz dünyanın dengesini belki de artık dönülmez bir noktaya getireceğiz. O açıdan ben füzyon çalışmalarını çok önemsiyorum. Her ne kadar alanım bu olmasa da popüler bilimi takip eden bir insan olarak umarım ölmeden bu füzyon santrallerinin pratikte uygulanabilir olduğunu görürüm umuduyla yaşıyorum. Çünkü bu gerçekten insanlık tarihinde yeni bir çağ başlatacak. Çünkü hem dünya üzerindeki çalışmalarımızda hem işte uzay çalışmalarında insanlığın en önemli kısıtı enerji. Yani siz bir mesela örneğin Ay'a giderken dahi enerjinizi planlamanız lazım ve her şeyi enerjiye göre odaklıyorsunuz. Keza işte Mars'a gitmeye çalışıyoruz. İşte orada da yine karşınıza bir enerji problemi çıkıyor. İşte bu noktada füzyon bize hem temiz enerji hem de sınırsız bir enerji vaat ediyor. Çünkü o santrali, o füzyon santralini bir kez çalıştırdıktan sonra artık kendisi aynı güneşte nasıl süreç devam ediyorsa kendisi çalışmaya devam ediyor. Bu açıdan çok güzel ve kıymetli.
Tabii bu sayede hani temiz enerji, sınırsız enerjiyle aslında enerjinin bir nevi demokratikleşmesi de mümkün olacak. Az önce de bahsettiğim gibi dünya üzerinde 1.2 milyar insan enerjiye ulaşamıyor. Yani dolayısıyla enerjinin çok demokratik bir yapıda olduğunu söyleyemeyiz. Belki de füzyon enerjinin herkese ulaşması, ucuz bir şekilde ulaşması noktasında daha demokratik bir ortam sağlayacak. Ama işte burada da şu an dünya üzerinde nasıl ki petrol ve işte fosil yakıtlara sahip ülkeler nasıl bir hegemonya ve tekel oluşturduysalar, füzyon santrali oluşturabilecek akıllara sahip olan ülkeler de belki ileride bu gücü kullanacaklar ve bu yarışta kesinlikle geride kalmamamız lazım. Buna şimdiden yatırım yapmak, insan yetiştirmek ki bu anlamda Türkiye'de çok iyi bilim insanlarımız var. Yani belki daha küçük ölçekli bu tür santrallerin ülkemizde de yapılması veya uluslararası projelere katılımının sağlanması, orada tecrübeler elde edilmesi çok kıymetli ve stratejik çalışmalar olacaktır. Ben dediğim gibi yani insanlığın özellikle enerji elde edebilmek için geldiği noktada dünyaya getirdiği hali görüyoruz ve ben füzyonun bu noktada bizim için son bir çıkış kapısı olduğunu düşünüyorum. Umarım bunu görebilirim. Umarım insanlık bunu görebilir ve yeni bir çağa geçerek daha temiz, daha çevreyi etkilemeyen enerji üretme noktasında yol kat ederiz ve daha yaşanılabilir bir gezegene sahip oluruz diyerek bölüme burada son veriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.